Evet canlarım, 39 günde AYT tarih kampımızın 10. günündeyiz. Konumuzu anlattık. Beylikten Devlete Osmanlı Siyaseti demiştik. Şimdi hemen AYT soru bankamdan ne yapalım? 27. ve 28. testleri birlikte çözelim. Soru bankam önünüzdeyse lütfen, lütfen video başlamadan önce soruları çözün. Ondan sonra daha verimli olduğunu göreceksiniz. Benim de çözümlerimde özellikle o boşluk kısımlarına verdiğim bilgileri mutlaka yazmaya çalışın. Canlarım, bir de aklımda şöyle bir şey var. Şimdi bugün cuma günü, cumartesi pazarı ben video atmayarak geçirmeyi düşünüyorum açıkçası. Buraya kadar anlattığımız kısımlarla ilgili pazar günü bir tekrar çalışması gibi bir şey yapalım. Boşluk doldurma, eşleştirme şeklinde böyle hatırlatacak görsellerle böyle güzel bir sunum yapayım ben size. Hem bir özet yapmış olalım hem de geriden gelenler, yeni başlayanlar var. Hafiften bize yaklaşmış olsunlar. Daha heyecanlı olur o şekilde. O yüzden hafta sonu video atmayacağım. Yine kazandıran sorular serisinden bir video atarım. Bir de dediğim gibi bir tekrar şeklinde bir çalışma yaparım. Aklınız olsun. Cumartesi pazar video beklemeyin benden. Hemen başlıyorum. Canlarım, birinci sorumuz şöyle. Osmanlı Beyliği'nin kuruluşuyla ilgili çeşitli fikirler ortaya atılmasında ve ortak bir görüşe varılamamasında temel neden nedir? Canlarım, Osmanlı Devleti'nin gerçekten de kuruluş dönemiyle ilgili yeteri kadar kaynak ve veri yoktu. Hatta var olanlar da mesela Neşri'nin Uluçınar Menkıbesi. Açıkçası güvenilir bir kaynak olmaktan uzaktı, tartışılıyordu. Çünkü menkıbe gerçek mi, hayal ürünü mü emin olamadığımız ürünler. Dolayısıyla o dönemde faydalanılan kaynaklar da çok güvenilir değil ve yeteri kadar kaynak yok. O yüzden Osmanlı'nın kuruluş yılı dahi tartışılıyor. 1299 mu yoksa 1302 mi? Ya da Osmanlı'nın hangi boya mensup olduğu tartışılıyor. Genel kabul gören neydi? Osmanlı hangi boydan geliyordu? Oğuzların Bozok kolu, Günhan soyu, Kayı boyu, Karakeçili aşireti, ama bu da Kayı boyu özellikle tartışılıyor. Aklınızda olsun. Hemen ikiye geçiyorum canlarım. Bizanslı tarihçi Pakimeres, Bizans İmparatorluğu'nun gönderdiği bir muhafızla Osman Gazi arasında yapılan savaşı ayrıntılarıyla anlatmış. Bizans ordusuna karşı kazanılan bu zafer Osman Gazi'yi bölgede karizmatik bir bey durumuna yükseltmiş. Pakimeres bu zaferle Osman Gazi'nin şöhretinin Paflagonya bölgesine kadar yayıldığını ve gazilerin onun bayrağı altında koştuklarını kaydetmiş. Bizanslı tarihçi Pakimeres'in kaydettiği bu savaş aşağıdakilerden hangisi olabilir? Canlarım, Osman Gazi diyorsak Osman Gazi döneminde zaten Bizans'la çok önemli bir savaş vardı. İlk savaş Koyunhisar Savaşı. Hatta bu Koyunhisar Savaşı'nın asla unutmayın Bafeos ya da Bafeon Savaşı olarak da bilindiğine dikkat edelim. Bunun dışında canlarım 1. Murat döneminde Çirmen Savaşı yapılmıştı. Sırp ordusu bozguna uğratılmıştı. Yıldırım Bayezid döneminde Niğbolu Savaşı'yla Haçlılar yenilgiye uğratılmış ve halife tarafından Yıldırım'a Sultanı İklimi Rum yani Anadolu'nun sultanı unvanı verilmişti.
Notlarımızda kesinlikle olmalı. 1. Kosova Savaşı'nda 1. Murat Haçlıları yenmeyi başarmış ancak savaş meydanında savaşın sonucunda savaş bittikten sonra suikaste uğramış ve öldürülmüştü. Hatta 1. Kosova Savaşı Osmanlı tarihinde ilk defa Osmanlı Devleti'nin savaş topu kullandığı savaş olması açısından çok önemliydi. Canlarım, dünyada ilk defa savaş topu da Yüzyıl Savaşlarında İngilizlerle Fransızlar arasında kullanılmıştır. Buna da dikkat. Yani Osmanlı'dan daha öncesinde kullanılmış ama Osmanlı'da ilk defa savaş topu 1. Kosova. Palekanon ya da diğer bir ismiyle Maltepe Savaşı da Orhan Gazi döneminde Bizans'ın yenilgiye uğratıldığı savaştı. Bu notlar önemliydi. Hemen 3'e bakalım. Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecinin konu edildiği derste tarih öğretmeni öğrencilere aşağıdaki bilgileri vermiş. Döneminde İstanbul kuşatılmıştır. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda hakimiyeti kesinleşmiş, Macarlarla Edirne-Segedin Anlaşması imzalanmıştır demiş. Canlarım, hangi padişah dönemi dersem 2. Murat dönemi. Bakın unutmayın, Osmanlı Devleti'nde 2. Murat zamanında Edirne-Segedin Anlaşması imzalanınca Balkan kuvvetleriyle 10 yıl savaşılmama kararı alınmıştı. Bu eleştirilen bir anlaşmaydı. Bunun dışında 2. Kosova Savaşı bu dönemde Haçlılara karşı kazanıldığı için Osmanlı'nın Balkanlardan atılamayacağı kesinleşmişti. Bunun dışında canlarım, İstanbul'u kuşatan padişahlardan biri de 2. Murat'tı. İstersen ben sana sırasıyla söyleyeyim. İstanbul'u kuşatan ilk padişahımız Yıldırım Bayezid'ti. Birkaç defa kuşattı. Ancak o dönemde Timur tehlikesi, Niğbolu Savaşı'nın patlak vermesi gibi sebeplerle kuşatma kaldırılmıştı. Ona rağmen kuşatma için Güzelce Hisar ya da diğer bir ismiyle Anadolu Hisarı denilen hisarı yaptırmıştı Yıldırım Bayezid ama alamadı. Daha sonrasında ne oldu canlarım? 2. Murat döneminde kuşatma oldu. Gene başarısızız. Sonra 2. Mehmet ne yaptı? İstanbul'u fethetmeyi başardı. Şahi topuyla İstanbul surlarını yerle bir etti, İstanbul'a girdi. O zaman 3 padişahımız var İstanbul'u kuşatan. Bunun dışında canlarım Şehzade Musa Çelebi diye bir şehzade de İstanbul kuşatmasına girişmiştir. Yıldırım'ın oğullarından biridir. Onu da bir duymuş olun ama o şehzade, padişah değil, öyle düşünün. Bunun dışında Orhan Bey canlarım Osmanlı'nın en önemli padişahlarından biriydi. Orhan Bey zamanında şu özelliğe dikkat edin. Osmanlı tarihinde sultan ünvanını kullanan ilk padişah Orhan Gazi'dir. Biz bunları daha göreceğiz konu anlatımlarında. Yaya Müsellem Ordusu ve Divan-ı Hümayun'un kurulması açısından Orhan Gazi zamanı çok önemli. Düşünsene, devletin divanını, meclisini kuran, yani Divan-ı Hümayun'u kuran, aynı zamanda ilk düzenli ordu olan Yaya Müsellem ordusunu kuran padişah Orhan Gazi. Bunu kültür medeniyette anlatacağım ben size. Bakıyorum 1. Murat dersem Osmanlı Devleti'nde ilk defa veraset sistemini değiştiren padişah derim. Çelebi Mehmet dersem inanılmaz önemli, Osmanlı'yı Fetret devrinden çıkaran ve devletin ikinci kurucusu unvanıyla bilinen padişahtı. Yıldırım dersem aklıma ilk gelen şey söylüyorum. Sultanı İklimi Rum, yani Anadolu'nun sultanı unvanı, Niğbolu Savaşı'nın kazanılması, Timur'a Ankara Savaşı'nda kaybedilmesi aklıma gelen şeyler.
Bir de canlarım testlerde belki gelir karşınıza. Bakın Osmanlı Devleti'nde ilk Beylerbeyliği 1. Murat döneminde kurulmuştur. Ama Osmanlı Devleti'nde Anadolu Beylerbeyliği'nin kurulması ile ilgili bir soru gelirse onu da not al. Yıldırım Bayezid döneminde kurulmuştur. Beylerbeyliği kurmak eyalet oluşturmaktır. Sınırlar genişledikçe eyalet kurma ihtiyacı duyar devletler. Çünkü yönetimi kolaylaştırmak istersin. Mantığı budur. Not aldığımızı düşünüyorum. Kaça geçtim? Dördüncü soru. Bakalım. Yukarıda haritada verilen sınırlara bakılarak Osmanlı Devleti'nin bu dönemde yaptığı savaşlar aşağıdakilerden hangisinde bir arada verilmiştir? Canlarım benim, burada ancak ve ancak iki savaş olabilir. Çünkü bu Osman Bey ve Orhan Bey dönemi sınırlarıdır. Osman Bey döneminde Bizans'ta yapılan ilk savaş Koyunhisar Savaşı yapılmıştı. Hatta Halil İnalcık Osmanlı'nın kuruluşunu Koyunhisar Savaşı'na dayandırmıştı. Orhan Gazi döneminde de zaten Palekanon dediğimiz Maltepe Savaşı yapılmış ve bu savaş Bizans'a karşı kazanılmıştı. Asla unutmayın, önemli savaşlar. Hemen devam ettim, 5'e baktım. Derste iskan konusunu işleyen Erdal öğretmen dersin sonunda öğrencilere iskan politikası ile ilgili Osmanlı Devleti'nin ulaşmak istediği amaçlar nelerdir şeklinde bir soru sormuş. Öğrencinin verdiği aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlıştır? Canlarım, bu ÖSYM'nin de sorabileceği bir kalıptır. İskan politikasını gerçekten çok önemseyin, önemli. Bakın ben mantığını bir hatırlatayım sana, sonra sen şıklardan bir değerlendirme yap. Osmanlı Hristiyanlardan aldığı topraklarda oraları Türkleştirmek ve Müslümanlaştırmak amacıyla Anadolu'daki konar göçer hayvancılık yapan Türkmenleri ne yapıyorduk? Hristiyanlardan aldığımız yerlere yerleştiriyorduk. Bunu yaparken de Osmanlı gerçekten zekice bir sistem kurmuş. Diyor ki ben diyor Anadolu'daki kavga yapan aşiretlerden özellikle birilerini seçeceğim ve Balkanlara yerleştireceğim diyor. Bunun dışında ben bu seçimi yaparken diyor özellikle insanları hayvancılıktan yani konar göçer yaşamdan yerleşik yaşama geçirmeye çalışacağım diyor. Bunu yaparak diyor o insanları oraya götürerek diyor ne yaparım diyor, Hristiyan coğrafyasındaki demografik yapıyı kendi lehime çeviririm diyor. Yani Hristiyan nüfusuna sürekli Müslüman gönderirsen ne olur? Nüfus yapısı dengelenir, demografik yapı lehine işler. O yüzden canlarım bunu yaparsak orada kalıcı oluruz. O bölgedeki topraklarımızı kolay kolay kaybetmeyiz. Hatta boş toprakları da imara açmış, bataklık alanları kullanmış oluruz. Bölgeyi geliştirmiş oluruz. Bunlar genel anlamda iskan politikasının bize kazandıracağı şeylerdir. O zaman canlarım bakın, yeni yerleşim birimlerini mamur yani bayındır haline getirmek bu amaçtır. Aralarında sorun olan aşiretleri birbirinden uzaklaştırmak, gayrimüslim halkın ayaklanma ihtimalini ortadan kaldırmak, o bölgedeki insanlar Müslümanların nüfusuyla karşılaştırırsa ne olacak? İsyan edemezler. Yani bir denge sağlamış olursun. Bataklıkları, boş arazileri imara açmış olurum. Ama fethedilen bölgelerde Hristiyan halkı Müslüman yapmak. Ben gidip de o bölgede insanların inancına karışmıyorum. Osmanlı böyle bir siyaset izlemedi. Osmanlı gerçekten de oraya gittikten sonra herkesin Müslüman olmasını tabii ki istiyor. Bu doğrultuda siyaset de üretiyor ama herhangi bir şekilde baskı yapsaydı zaten ters teperdi. Biz Osmanlı'nın en doğru siyasetleri arasında istimalet politikasını, yani hoşgörü politikasını görüyoruz. Gittikleri yerde halka baskı kurmuyor. İnancını yaşatmasını da serbest bırakıyor. Ne yapıyor? Ona göre vergilendirme yapıyor. Mesela diyor ki gayrimüslimlerden aldığımız vergiler. Mesela haraç. Haraç vergisi gayrimüslim olanlardan alınan bir toprak vergisidir. Böyle düşün. Yani farklı yöntemlerle ne yapıyor aslında? Onları vergilendiriyor. Böylelikle zarar etmemiş oluyor. O yüzden canlarım cevaba E seçeneği diyeceğim. Hemen altıya baktım. Mısır'da bulunan Abbasi halifesinin 1. Bayezid'e yani Yıldırım Bayezid'e Sultan İklimi Rum unvanını vermesinde savaşlardan hangisini kazanması etkili olmuştur? Bunu düşünmeden yaptığını düşünüyorum. Niğbolu Savaşı dedik. 7'ye bakalım. İzmit'in teslim ahitnamesine göre Bursa ve İznik'in tesliminde olduğu gibi Rumlardan isteyenler İstanbul'a gidebilecek ve onlar kaleyi terk ederken Osmanlı kuvvetleri kaleye girecekti. Bu ahitnamenin aşağıdakilerden hangisi dönemine ait olduğu söylenebilir? Müthiş bir soru. Ben İznik'in, İzmit'in, Bursa'nın alınmasından bahsediyorsam hangi padişah dönemini anlatıyorumdur? Orhan Bey dönemi. Canlarım unutmayın, Osman Bey döneminde yani kurucumuz döneminde Bilecik, Yarhisar, Yenişehir, Karacahisar gibi bölgeler Bizans'tan alınmış. Ama Orhan Gazi geldikten sonra hemen Bursa alınmış, İznik, İzmit alınmış, Karesioğulları Osmanlı'ya bağlanmış, Bizans'tan hediye olarak Çimpe Kalesi Orhan Gazi döneminde gelmiş. 1. Murat döneminde ise canlarım asla unutmayın Sazlıdere Savaşı'yla Edirne alınmış, çok önemli. Zaten 2. Mehmet döneminde de İstanbul yani Konstantinopolis dediğimiz Bizans'ın başkenti ele geçiriliyor. Doğu Roma İmparatorluğu'na son veriliyor. Bunlardan hangisi devletin ikinci kurucusu olarak biliniyordu? Unutma, 1. Mehmet yani Çelebi Mehmet. Hemen 8'e bakıyorum. Osmanlı Devleti Rumeli'de fethedilen yerlerde istimalet yani hoşgörü politikası izlemişti. Osmanlı Devleti'nin bu politikayı izlemesinin durumlarından hangilerine ortam hazırladığı söylenebilir? Fetihlerin kalıcılığının sağlanması, bunu almam lazım çünkü hoşgörülü anlayış o bölge halkının sana bağlılığını artıracaktır. Etnik ve dinsel birliğin gerçekleştirilmesi. Canlarım, senin hoşgörülü olman o bölgedeki insanlarda din birliği oluşturmaz. Sen hoşgörülüsün diye hepsi Müslüman olmaz. Böyle bir amacında yok zaten. Böyle bir şey zaten mümkün de açıkçası Değil. Yani baskı da kursan, çok hoşgörülü de olsan herkes aynı dine mensup olamaz. Din birliğinin gerçekleşmesi zaten mümkün değildir. Bölge halkının yönetime bağlılığının artmasını tabii ki buna ortam hazırlar. Çünkü halk kendi inancını yaşıyor ama kendini yönetenlerin baskı kurmadığını görünce de devlete olan bağlılığı ne yapıyor? Artıyor. Burada cevabım D seçeneği olmalı. Hemen 9'a bakalım. Ertuğrul Gazi'den sonra beyliğin başına geçen Osman Gazi jeopolitik durumun kendisine sağladığı avantajlarla yükselmeye ve dikkat çekmeye başlamıştır. Bu durumun Osman Gazi'ye sağladığı en önemli avantaj olarak hangisi gösterilebilir? Ticari faaliyetleri geliştirmesi. Şimdi canlarım, ticaret tabii ki önemli. Devletin kalkınmasında önemli. Bize en önemli avantajı soruyor ya, bir okuyalım. Kültürel hayat tabii canlı olur o bulunduğum bölgede. Veraset sistemindeki değişikliği geçtim. Düzenli ordunun kurulması bir ihtiyaç. Orhan Gazi döneminde kurulacak. Canlarım, burada Osmanlı'nın mevcut bulunduğu durumun en iyi çıkardığı sonucu şudur. Şimdi Bizans sınırında, yani uç bölgesinde kurulduğu için ve Bizans o dönemde çok güçlü olmadığı için ve Hristiyan olmasından dolayı hemen Osman Bey ne yapıyor? Cihat, yani gaza faaliyetleri yürütüyor. İslamiyet'i yaymak istediğini kendi beyliklerine, arkasındaki Türkmen beyliklerine duyuruyor ve bu ne demek? Bu diğer Türk beylikleri birbirini yerken Osman Bey cihat yaptığı için Anadolu'ya gelen Türkmenlerin de Osmanlı'ya katıldığını ve desteklediğini görüyoruz. Hatta diğer Türk beylikleri Osmanlı'nın gaza ve cihat faaliyetinden memnunlar. Çünkü birbirlerini yemiyorlar ve Osmanlı Hristiyanlar üzerine sefer yapıyor. O yüzden canlarım, bu avantajı gaza ve cihat politikasıyla değerlendirmiş Osman Bey ve bu politika varlığını sonrasında da devam ettirmiş. Hemen ona bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Osman Gazi döneminde beyliğin idari merkez olarak kullandığımız yerlerden biri değildir? Yani Osman Gazi dönemindeki idari merkezler arasında yer almaz. Bir kere canlarım Bilecik, Karacahisar, Söğüt, Yenişehir bunlar idari merkez olarak kullanılmış. Zaten devlet Söğüt'te kurulmuş, Söğüt Domaniç bölgesinde. Sonrasında ele geçirdikçe bazı kaleleri, hisarları, oralar idari merkez olmuş. Ama canlarım İznik Orhan Gazi döneminde geçici bir merkez olarak kullanılmış ama ne zaman? Orhan Gazi döneminde. Unutmayın, Orhan Gazi Bursa'yı almış. Bursa'yı asıl başkent yapmış. Daha sonra İznik'in de biz o dönemde geçici bir süre başkent olduğunu görüyoruz. 1. Murat zamanında da zaten Edirne başkent olacak, unutma. 11'e bakalım canlarım. Osmanlıların Rumeli'ye geçişinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Canlarım bu ÖSYM formatında bir sorudur. Bu soruyu güzel dinleyin. Bakın, Osmanlıların Bizans'taki saltanat mücadelesine karışması ve bunun sonucunda Çimpe Kalesi Osmanlı'ya hediye ediliyordu ya, o yüzden Rumeli'ye geçişini kolaylaştıran gelişmelerden biri Bizans'a müdahale edilmesi olmuş. Karesioğulları Beyliği'ne son verilmesi Osmanlı'da denizcilik faaliyetlerini başlattığı için Gelibolu'ya, yani Rumeli topraklarına geçişi kolaylaştırmış. Timur'un Batı seferine çıkmasının Osmanlı'nın Gelibolu'ya geçişiyle ilgisi yok. Cevabım 1 ve 2 olmalı. Yıldırım Bayezid tarafından yaptırılan Güzelce Hisar'ın aşağıdakilerden hangisine yönelik olarak inşa edildiği söylenebilir?
Bunu yaptığını düşünüyorum. İstanbul kuşatması. Unutmayın, Fatih Sultan Mehmet döneminde yani 2. Mehmet zamanında da ne yapılıyordu? Rumeli Hisarı yani Boğaz Kesen Hisarı yaptırılıyordu. Unutmayın. 13'e bakalım. Osmanlı tarihinde kolonizatör Türk dervişleri olarak anılan din alimleri, İslamiyet'i yaymak isteyen kişilerin Osmanlı Devleti'nde hangisine yönelik faaliyetlerde bulundukları söylenemez. Şimdi bakıyorum. Anadolu'da sondan başlıyorum. Gaza düşüncesinin pekiştirilmesi, yani İslamiyet'i yayma düşüncesinin din alimleri tarafından tabii ki halka aktarıldığı, anlatıldığı ve halkın bu noktada ikna edilmeye çalışıldığını söyleyebilirim. Türk İslam kültürünü yayar bu din alimleri. Onun dışında fethedilen yerlerde hakimiyetin kalıcı olmasında tabii ki insanlar ele geçirdiğimiz yerlerde bu insanlar gidip de o bölge halkını ne yapar? Motive eder ve gaza anlayışını, cihat anlayışını insanlara anlatır, bilgilendirir. Rumeli fetihlerinin kolaylaşmasında tabii etkili olur. Ama bakın Anadolu'da din birliğinin sağlanmasında katkı sağlayamazlar. Anadolu'da din birliğinin sağlanması ya da bir bölgede din birliğinin sağlanması dediğim gibi mümkün değildir. Böyle bir amaç da yoktur. Bu doğrultuda hamle de yapmıyorlar. İslamiyet'i yaymak istiyorlar mı? Evet, ama din birliğini sağlama amacı var mı? Böyle bir şey mümkün değil. Canlarım benim, geldim 28. teste. Yine haritalı güzel bir soru var karşımızda. Hemen bakalım. Yıldırım Bayezid döneminde Osmanlı Devleti'nin Anadolu sınırlarını gösteren bu haritadaki siyasi durum aşağıdaki savaşların hangisinin sonucunda bu hale gelmiştir? Bu harita ortaya çıkmıştır. Tabii ki 1402 Ankara Savaşı. Canlarım, Ankara Savaşı'ndan önce Anadolu'da Türk siyasi birliğini Yıldırım Bayezid döneminde büyük ölçüde sağlamıştık. Yani birçok beylik Osmanlı'ya bağlanmıştı. Ama Ankara Savaşı yapıldıktan sonra bu haritada ciddi anlamda değişmeler oldu. Mesela Osmanlı şuralarla sınırlı kaldı. Kabaca gösteriyorum. Şuralarla sınırlı kaldı. Yani Germiyanoğulları, Hamitoğulları, Saruhanoğulları gibi bir sürü beylik Ankara Savaşı'ndan sonra yeniden canlandı ve Anadolu'da Türk siyasi birliği Ankara Savaşı'ndan sonra bozuldu. Hatta ben ne demiştim? Karesioğulları yeniden canlanamadı demiştim. O bizim için önemliydi. O yüzden bu Ankara Savaşı'ndan sonra değişecek bir harita diyebiliriz. İkiye bakalım. Yıldırım Bayezid zamanında başlayan Anadolu beyliklerinin birçoğu doğrudan merkeze bağlanmış ve eski beyler tasfiye edilmiştir. Osmanlı Devleti'nde beyliklerle ilgili izlenen bu siyasetin temelinde aşağıdakilerden hangisinin yer aldığı söylenebilir? Canlarım bakın, aklınızda olsun, burayla şimdi çok alakası yok ama bir devletin merkezden valiler ataması ya da bir devletin sınırlarının genişlemesiyle eyaletler oluşturması ve bu eyaletlerde yöneticiler belirlemesi. Tamam, bunlar hep merkezi otoriteyi güçlendiren çalışmalardır. Ya da bir devletin haberleşme posta teşkilatı kurması yine merkezi otoriteyi güçlendiren bir gelişmedir. Ya da Osmanlı Devleti'nin tımar sistemini uygulayarak boş toprakları kullanıma açıp ve o topraklardan elde edilen gelirlerle devlete asker besletmesi merkezi otoriteyi artırmaya yöneliktir. Çünkü askerler bölgede güvenliği sağlayacak.
Ya da canlarım aklınızda olsun, Anadolu beyliklerinin birçoğunu doğrudan merkeze bağlı hale getiriyorsun ve eski beyleri sana zarar verebilecek sözünü dinlemeyecek yapıyı bozuyorsun. Buradaki amaç ne olabilir? Merkezi otoriteyi güçlü tutmak olur. Ya da Osmanlı Devleti'nde veraset sistemini düzenlemek, amaç merkezi otoriteyi artırmaktır. Çünkü taht kavgalarını engellemek istiyorsun. O geleneksel veraset sistemi taht kavgalarına sebep oluyordu. Ülke hükümdar ve ailesinin ortak malı anlayışından 1. Murat döneminde ülke hükümdar ve oğullarınındır anlayışına geçiyorsun. Amaç neymiş burada? Taht kavgalarını azaltarak merkezi otoriteyi arttırmak. Ya da başka bir soruda Osmanlı Devleti'nin demir yolu yapımına ağırlık vermesi. Canlarım, demir yolu yapmak da devletin otoritesini artırmaya yöneliktir. Çünkü demir yolları olursa bir savaş anında ya da bir isyan anında o bölgeye intikal etmen, o bölgeye gitmen kolaylaşacaktır. Devlet otoritesini artırır. Ya da canlarım, bozulan Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ve yeni bir ordu kurulması. Bu da merkezi otoriteyi güçlendirmeye yönelik bir çalışmadır. Ya da canlarım, telgraf hatlarını kurmak soruda karşına gelirse amaç devlet otoritesini artırmaktır. Haberleşme, ulaşım ağlarının gelişmesi, telgraf hatlarının kurulması, bunların hepsi merkezi otoriteyi, devlet otoritesini artırmaya yöneliktir. Hemen 3'e bakalım. Osmanlı Devleti ilk etapta sadece yakında bulunan beyliklerin kendisine tabi olmasıyla yetinmişler. Bu doğrultuda Osmanlılara katılan ilk beylik hangisiydi? Tabii ki Balıkesir Çanakkale bölgesinde bulunan Karesioğulları. Orhan Gazi döneminde Karesioğulları Osmanlı'ya katılınca Osmanlı'da denizcilik faaliyetleri başlıyor. Osmanlı'nın Rumeli'ye geçişi artık kolaylaşacak ve Karesioğulları'nın hazır yetişmiş donanma komutanları, önemli komutanları Ece Halil, Evrenoz Gazi, Hacı İlbey gibi komutanlar Osmanlı'ya katılıyordu. Bu açıdan da Osmanlı güçleniyordu. Asla unutma, Osmanlı Devleti Germiyanoğulları'ndan 1. Murat döneminde çeyiz yoluyla toprak almıştı. Hamitoğulları'ndan yine 1. Murat zamanında para verilerek 80 bin altın karşılığında toprak satın alınmıştı. Aydınoğulları denizci bir beylikti. Aydınoğulları deyince aklıma denizci komutan Umur Bey gelmeliydi. Bunu da notlarımıza ekledik. Canlarım 4'e bakıyorum. Osmanlıların Anadolu'daki Türk siyasi birliğini sağlaması Rumeli fetihlerine göre daha zor olmuştur. Tamam. Bu durumun nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Şöyle düşünün. Anadolu'ya hakim olmak daha zor çünkü güçlü bir donanmaya sahip değil Osmanlı. Bu yüzden mi Anadolu'ya hakim olamadık? Hayır. Ya da Osmanlı'da devşirmeler olduğu için mi Anadolu'ya hakim olamadık ama Rumeli'ye olmuşuz? Demek ki devşirmenin olup olmaması ile ilgili değil o mesele. Beyliklerin Anadolu'da imar faaliyetlerinde bulunmasından dolayı mı Osmanlı Anadolu'ya Rumeli'ye göre daha geç hakim oldu? Hayır. Beylikler gaza düşüncesi, beylikler gaza düşüncesinde ise Osmanlı Rumeli'yi fethederken Anadolu'ya da hakim olabilmesi lazımdı ama olamadı. Demek ki beyliklerin gaza düşüncesini uygulaması Osmanlı'nın buraya hakim olup olamamasıyla alakalı değil. Ama beyliklerin Osmanlı Devleti'nin güçlenmesini istememesi ve hatta bu doğrultuda ittifaklar kurması, Osmanlı'ya karşı ortak politikalar üretmesi Evet, Osmanlı'nın Anadolu'daki topraklara daha geç hakim olmasında etkisi olur. O yüzden cevaba B dedim. Hemen 5'e baktım. Osmanlılar Anadolu Türk beyliklerini kendi topraklarına dahil ederken farklı yöntem ve stratejiler izlemiştir. Bu yöntemler arasında dostça ilişkiler kurmak olmuştur tabii ki. Akrabalık kurmak, mesela 1. Murat döneminde Germiyanoğulları'yla akrabalık kuruldu. Çeyiz yoluyla toprak alındı. Hamitoğullarından parayla toprak satın alındı. Bakın savaşıldı, mücadele edildi ama Anadolu beyliklerine, Türk ve Müslüman beyliklere cihat yapılmaz. Çünkü onlar da Müslüman, sen de Müslümansın. İslamiyet'i yaymak için mücadele ettiğin söylenemez. O yüzden D dedim. 6'ya bakıyorum. Osmanlılar istimalet politikası diye nitelenen hoşgörülü davranma biçimini Anadolu Türk beyliklerine de uygulamış, mecbur olmadıkça onlarla askeri mücadeleye girmemişlerdir. Bu durumda aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Canlarım, Osmanlı Devleti eninde sonunda zaten Türk beylikleriyle mücadele edecek ama Osmanlı'nın önceliği neydi? Osman Gazi döneminden beri, kurucusundan beri Batı yönlü bir fetih politikası. Çünkü Batı'da eski gücünde olmayan Doğu Roma yani Bizans var. Kendi tekfurlarıyla yani valileriyle iletişimi kopuk ve cihat yaparak Osmanlı ne yapıyor? İslamiyet'i yaymak istiyor. O yüzden Türkmen beylikleriyle mücadele etmek, yıpranmak yerine cihat yapıyor. Batı yönlü fetih politikasına ağırlık veriyor. Bunun sebebi budur. Hemen 7'ye bakalım. Osmanlılar Anadolu'nun doğusunu bir asırlık mücadele sonucunda hakimiyetine almıştır. Bu süreçte Osmanlılar devletlerinden hangileriyle mücadele etmiştir? Canlarım, Akkoyunları alalım. Fatih Sultan Mehmet döneminde özellikle Ankara Savaşı'ndan sonra 1402'den sonra Akkoyunların Anadolu'da çok güçlendiğini göreceğiz. Ve 2. Murat'ın oğlu 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet tahta çıktıktan sonra Otlukbeli Savaşı'nı Akkoyunlarla yapacak. Dolayısıyla bu dönemde Akkoyunlarla mücadele var. Hatta Fatih Sultan Mehmet Akkoyunlara en güçlü dönemini yaşatan Uzun Hasan'ı yenmeyi başaracak. Timur'la zaten Ankara Savaşı yapılıyor ama canlarım Eyyubilerle bir mücadele yok. Eyyubiler zaten Osmanlı varken yoktu. Yani ortadan kalkmıştı. Düşünün, Eyyubilerden sonra Memlükler Mısır'a hakim oluyor. Memlükler ne zaman Mısır'a hakim oldu? 1250. Osmanlı ne zaman kuruldu? 1299 ya da 1302. Dolayısıyla o dönemde Eyyubiler yoktu. Cevabımız 1 ve 3 oldu. Yıldırım Bayezid döneminde Osmanlı ordusunun Akçay Savaşı'yla mağlup ederek hakimiyet altına aldığı Türk Beyliği aşağıdakilerden hangisidir? Canlarım, bir tık ayrıntı öğrenmenizi istiyorum. Yıldırım Bayezid döneminde Akçay Savaşı'nın kazanıldığı devlet, yani Osmanlı'nın kazandığı devlet, yendiği devlet Karamanoğulları olmuş. Karamanoğulları çok önemli. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylikti. Karamanoğulları çok önemli çünkü Anadolu'da ilk defa resmi dili Türkçe ilan eden devletti. 1277 yılında ne yapmışlar? Çarşıda, pazarda, sarayda, dergahta her yerde Türkçe konuşulacağını Karamanoğlu Mehmet duyurmuştu. Bu açıdan önemli. Unutmayın, Candaroğulları Kastamonu Sinop bölgesinde, Germiyanoğulları Kütahya çevresi, Aydınoğulları Aydın İzmir çevresi, Karesoğulları Balıkesir Çanakkale çevresi, Karamanoğulları Konya Karaman bölgesine hakim olan güçlü beyliklerdi. Birinci beylikler arasında en güçlüsü Danışmentlerdi. İkinci beylikler arasında en güçlüsü Karamanoğullarıydı. 9'a bakalım. Dünya iki hükümdarın sahip olacağı kadar değerli ve büyük değildir. Nasıl gökyüzünde bir Allah varsa yeryüzünde de bir tek sultan olmalıdır diyen Timur'un devlet felsefesi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yeryüzünde bir tane hükümdar olsun diyorsa canların bu cihan hakimiyeti mefkuresine uygundur. Çünkü Türk cihan hakimiyeti anlayışına göre Türklüğü temsil edecek dünyada bir devlet, bir lider olmalı ve bunun içinde karşılıklı mücadeleler yapılıyor zaten. Bu doğrultuda iki Türk devleti Yıldırım Bayezid'la Timur karşı karşıya geliyor. 1402 yılında savaşıyorlar ve bu savaşı kazanan Timur oluyor. Hatta Yıldırım Bayezid Ankara Savaşı'ndan sonra esir düşüyor. Karısı ve oğlu Şehzade Mustafa esir düşüyordu. Peki canlarım, Ankara Savaşı'ndan sonra yaşanan Fetret devrinde Yıldırım Bayezid'in hangi oğulları mücadele içerisindeydi? Yıldırım'ın oğulları arasında İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet vardı. Mehmet bu Fetret devri denilen dönemden Osmanlı'yı kurtardığı için de ikinci kurucu unvanını almıştı. Yıldırım Bayezid döneminde Timur'un yayılmacı politikasına karşılık devletlerinden hangilerinin hükümdarları Osmanlı Devleti'ne sığınmıştı? Celayiroğulları ve Karakoyunlardan özellikle Karakoyunlu Yusuf ve Celayirliler Osmanlı'ya sığındı. Hatta Yıldırım Bayezid bunları teslim etmediği için Timur'la savaş başladı. Altın Ordu'nun olayla ilgisi yok. Burada cevabımız 1 ve 2. Unutmayın, Akkoyunlar Ankara Savaşı döneminde Timur'u destekliyor. Timur'un kazanmasını istiyor. Çünkü Akkoyunlar için Osmanlı ciddi bir tehditti. Timur'un onu ezmesini istiyordu ve Akkoyunların istediği gibi oldu. Bu süreçte canlarım Karakoyunlu devleti mesela Osmanlı ile işbirliği içerisinde Osmanlı ile yakın ilişkiler kuran bir devletti. Ama Akkoyunlar Osmanlı'nın karşısında olan bir devlet. Zaten Akkoyunlar güç olarak da her zaman Osmanlı'ya rakiptir. Ama Karakoyunlar o kadar güçlü hiçbir zaman olmadı. 11'e bakalım. Osmanlı ordusunda yardımcı kuvvet olarak görev yapan ve Ankara Savaşı'nda Timur'un ordusuna geçen topluluk hangisiydi? Kara Tatarlardı. Eğer Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusundan Selçuklu saflarına geçen boyları sorsaydım Uzlar ve Peçenekler olurdu. Ona da dikkat. Ankara Savaşı'ndan sonra otorite boşluğundan faydalanarak bağımsız olan Türk beylikleri arasında hangisi yer almaz? Canlarım, özellikle vurguladığım bir şey. Ankara Savaşı'ndan sonra Saruhanoğulları, Germiyanoğulları, Candaroğulları, Karamanoğulları yeniden toparlandı. Osmanlı Beyliği'nin denetiminden çıktı ama Karesioğullarını Orhan Gazi hani ele geçirilen ilk beylik ya, nasıl kendini sıkı sıkı bağladıysa, hoşuna gidip mutlu olduysa, nasıl kendimize bağladıysak bir daha toparlanma şansını bulamamış, Karesioğulları bir daha canlanamamış. Şeyh Bedrettin isyanı ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur?
Canlarım, Osmanlı Devleti döneminde ortaya çıkan ilk dini ve sosyal nitelikli isyan Şeyh Bedrettin isyanıydı. Rumeli'de büyük toprak kayıplarına neden olmuştur. Yo canlarım, toprak kaybına neden olmuyor. İsyan biraz zorlukla da olsa bastırılıyor. Merkezi otoritenin zayıf olduğu bir dönemde ortaya çıkmıştır. 1. Mehmet dönemi ya, hani Fetret devrinden yeni çıkılmış, böyle düşünün. O yüzden merkezi otoriteden faydalanmış Şeyh Bedrettin. Ama isyan bir şekilde bastırılmış. Cevaba 1 ve 3 dedik. Cevabımız D seçeneği olacak. Hemen not alalım. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde Anadolu'da ortaya çıkan ilk dini ve sosyal nitelikli isyan Baba İshak isyanıydı. Ama Osmanlı Devleti'nde ilk dini ve sosyal nitelikli isyan Şeyh Bedrettin isyanı. Osmanlı Devleti'nde rejime yönelik ilk isyan 31 Mart isyanıdır. İleride anlatacağım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde rejime yönelik ilk isyan da Şeyh Said isyanı olarak geçiyor. Bu dördünü yan yana yazmanda fayda var. İleride zaten karşımıza çıkacak. Canlarım, seviliyorsunuz. Videodan çıkmadan önce videoyu beğenmeyi, yorumlara destek atmayı, artı nokta bırakmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşmek üzere.